Evet, evet proje ödevi. Ya ben yapmadım. Ümit yaptım bilmiyorum ki. Sen yaptın mı?
Ayşe, Ayşe, Ayşe.
Dur kapat kapat, ben seni arayacağım. Dur Lale kapat. Ümit bu ne?
Proje ödevi.
Ne böyle bu? Hani yapmıyordun sen proje ödevini. Daha zaman var diyordun. Yapmışsın. Niye yaptın? Bana niye söylemedin? Ayrıca ne böyle bu? Yeşil baret almışsın. Bir şeyler takmışsın oralara.
Ayşe'cim aklımıza geldi, yaptık. Sonuçta birçok insanın şikayet ettiği bir durum nedir?
Nedir?
Yalan söylenmesi. İnsanlar doğruyu bilmek ister. Biz de o yüzden yalan makinesi yaptık.
<laughs>
Denemek ister misin? Çalışıyor.
<laughs> Ya bırak ya Allah aşkına, yalan makinesi neymiş, öyle bir şey mi var ya?
Tamam, hadi bak ben kendi üzerimde deneyeceğim. Hı. Bu büyüteçler bir insan yalan söylediğinde göz bebekleri büyüdüğünde onu göstermek için.
İki tane büyüteci koymuşsun oraya. Bu ışıklar ne peki?
Bu ışıklarda yalan söylediğimizde bizim tansiyonumuz hızlanır, kan akışımız ve kalbimizin güm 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 arttığında buradan ölçmeye başlar ve ışıklar da bize uyarılarını verir.
Hı. Hı.
Ha, gözünle görmedin, kulağınla da duymak içinse burada da bir hoparlör bağladık.
Hoparlör ne söylüyor? Doğruyu mu?
Hı.
Ya. Tamam gel deneyelim. Gel gel gel, ver tak bana.
Tamam. Ben hazır bağlandım.
Gel.
Sana mı?
Sor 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 bana sor. Tamam hadi bakalım.
Oo, süper.
Hadi bakalım.
Güzel.
Ver bana.
Sana <clears throat> uzun zamandır sormak istediğim bir şey var Ayşe. Şimdi cevabını alacağım.
Taktım hadi ya. Sor bakalım ne soracak? Al tansiyonumu da ölç. Tansiyon. Tansiyon aletini takmışsın buraya. Heh. Tak koluma.
Şimdi sen göreceksin.
Heh. Hadi bakalım. Heh.
Heh.
Sor bakalım. Ha, dinliyorum. Ha, adın Ayşe mi? Evet. Heh. Sor.
Evet.
Hı, sor dinliyorum. Hı.
Ayşe'cim, hatırlıyorsan geçen hafta benim jelibonlarımı ben bulamamıştım.
Hı. Hı.
Onlar benim için çok önemliydi. Jelibon rezervim tükenmişti ve sana sordum jelibonlarım nerede diye. Sen ne demiştin?
Bilmiyorum, görmedim demiştim.
Yalan, yalan, yalan. Aha! Doğru olan peki neymiş? Biliyorum, ben yedim. Biliyorum.
Ne diyor bu ya? Sus sus sus. Ya, yok canım öyle bir şey yok tabii ki canım. Ben yemedim tabii ki de yani. Nerede, niye yiyeyim senin jelibonunu ben?
Ben yedim, ben yedim. Makine öyle söylemiyor. Ben yedim.
Ay canım çok fena tatlı çekiyor. Çikolata yemek istiyorum. Böyle pasta falan yemek istiyorum. Yok mu dolapta bir şey ya? Üf, yok. Aha bu ne? Hii, jelibon. Ümit'in jelibonları. Ay bir tanesini yesem bana bir şey demez ki. Ay çok güzelmiş. Ben götürürüm.
Ay tamam sus sus be. Üf tamam. Yediysem yedim, ne olmuş yani? Tamam yedim ben yedim. Üf. Ne yapayım?
Vay be, biliyorsun jelibonlar benim kırmızı çizgim. Jelibonlarımı neden yedin? Gidip kendine başka bir şeyler yeseydin ya.
Ya o an orada onu buldum. Tatlı krizine girmiştim. Ne yapayım yani? Sana sorsaydım izin mi verecektim sanki?
Sonrasında ben boş paketi bulunca ne kadar hayal kırıklığına uğradım. Senin haberin var mı?
Of tamam ya. Neyse al sen tak. Benim de sana sormam gereken birkaç soru var. Tak bakalım. Tak.
Tamam.
Söyle bakalım sevgili ev arkadaşım Ümit. Biz geçen hafta neden bir hafta boyunca elektriksiz kaldık? Hı.
Ben sana söyledim ya Ayşe bunu. Çünkü arıza vardı. Yalan, yalan, ödemedim.
Ha, arıza vardı demek. Sen bana faturayı ödediğini söyledin. Ama ödememiştin.
Fatura şöyle oldu.
Heh.
Ben ödemeye gittim tabii ki de. Onlar aldılar, acaba işlemediler mi? Yalan, yalan, ödemedim.
Sıradaki.
Bu fatura zaten tutarı bu kadar.
Hanımefendi ödeme yapacak mısınız?
Elektrik faturamız vardı, buyurun.
Tamam, karttan mı geçiyoruz?
Yok, ödemezsem ne olur?
Elektriğiniz kesilir canım. Ödemeniz gerekiyor hanımefendi.
Ama ben şimdi bütün bu fatura parasını verirsem o çok istediğim tişörtü de alamam. Ama şimdi de, annem de zaten bir hafta sonra bana gönderecek. Bir hafta sonra ödesek ne olur?
Son ödeme tarihi geçmiş zaten. Siz bilirsiniz. Ödeyip ödememek size kalmış.
Ya her türlü keseriz diyorsunuz yani.
Keseriz.
Bir haftadan bir şey olmaz canım. Ayşe de arıza yaptı derim. Olur bu iş. Ödemekten vazgeçtim. Görüşürüz.
Sıradaki.
Demek öyle oldu. Ne yaptın, tişört alabildin mi bari?
Hayır, alamadım. Ben gittiğimde zam gelmişti zaten. Annem de parayı da göndermeyeceğim dedi. Biraz gecikeceğim dedi. Ben de gittim. Elektriği yatırdım bir hafta sonra.
Hmm.
Doğru. Bir hafta sonra yatırdım.
Doğru.
Tamam tamam. Bak gördün mü? Çok güzel işe yarıyor. Harika.
Dur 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 dur. Dur çıkarma.
Ne?
Çıkarma. Bir şey daha öğrenmek istiyorum. Bir sorum daha olacak. Madem yapmışsın bu yalan makinesini, madem işe yarıyor. Sana bir soru.
Hı.
Benim tişörtümü sen mi yırttın? Nasıl yırttın?
Senin tişörtünü...
Evet, açık pembe böyle nar çiçeği gibi olan tişörtüm.
Senin tişörtünü tabii ki de ben yırtmadım. Yalan. Yalan.
Makine öyle demiyor Ümit arkadaşım.
<laughs> Bozulmuş galiba. Bunda bir sorun var gibi ama. Ben yırttım.
Nasıl yırtıldı?
Yırtıldı. Hadi ya, makine de bitmek üzere. Bir an önce çamaşırları asıp okula gitmeliyim. Aman tamam, artık yıkanmıştır. Yarım saattir bekliyoruz orada. Çabuk olmam lazım. Ay sus artık. Bu takıldı ya. Nereye takıldı bu? Diğer çamaşırları aldım. Hadi çık. Çık. Bu ses nereden geldi ya?
Ayşe'nin en sevdiği tişörtü. Neyse ben bunu böyle asayım ben bunu. Bilmiyorum ne olduğunu. Kuşlar yırttı falan herhalde, ben bilmiyorum. Ben görmedim. <laughs> Hiç olmamasından iyidir. <laughs> Böyle oldu yani.
Niye söylemiyorsun? Niye söylemiyorsun? Ben sanki sana bilerek mi yırttın diyeceğim. Sana laf mı söyleyeceğim? Niye? Makine takılmış işte.
Ama Ayşe o senin en sevdiğin tişörtün sonuçta. Şimdi ben kendi ellerimle onu makineye taktım, yırttım desen sen bana demez miydi ki? Neden dikkat etmiyorsun da benim tişörtüm zaten bir tane var da yenisini nasıl alacağım da yapmayacak mıydın bana?
Tamam canım yapardım da yani olan olmuş bir kere, ne yapalım yani. Neyse.
Tamam. Şimdi de benim bir sorum var. Hatırlıyor musun? Geçen gün okul çıkışı ılık suyla sizi aşağıda gördüm. Beraber bir şey konuşuyordunuz ve ben yanınıza gelince sustum. Şimdi onu öğrenmek istiyorum.
Ha. Dur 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 dur. Sen onu hiç takma. Hiç takma. Ben ne konuştuğumuzu sana söyleyemem.
Bana bir şey yok demiştin.
Bir şey yok zaten. Hiç önemli değil. Hiçbir şey yok. Tamamıyla kendisiyle alakalı. Kendi düşünceleriyle alakalı. Yani sende hiçbir durum yok. Senlik bir şey yok yani. Hiç takma sen hiç onu bana. Takma. Bu çok güzel olmuş. Çok iyi not alırsın proje ödevinden. Profesör seni geçirir. Geçirir. Sınıfta kalmazsın. Çok iyi.
Kesin bir şey var. Bunu Bluetooth'lu bağlantılı bir şekilde yapıp kafaya takmadan doğruyu söyletecek bir şey keşfetmem lazım. Evet.